Evet, Ege ile AVM'ye geldik. Ege şimdi her zamanki gibi seksek oynayacak. Hadi başla bakalım, nasıl oynuyorsun bir bakalım. <laughs> Evet. Şuraya iki ayağını koyuyorsun. Bak oraya. Aç ayaklarını. Diğer ayağını da sarıya koy. <laughs> Evet. Evet, Ege böyle seksek oynuyor. Bakın. Evet, Ege'nin sekseği. Bravo Ege'ye. Gene oynayacak mısın?
Hayır.
Nereye gidelim şimdi?
Birazcık şurada oynayalım.
Kuma mı gidelim?
Evet, kuma.
Kuma gidelim, top havuzuna gidelim.
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Evet, Ege şimdi oyun alanına doğru yürüyor. Hadi koş bakalım Ege. Kalabalık mı bakalım, kimler var? Arkadaşlar var mı sana? Şöyle geçelim. Hadi koş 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 Egeciğim. Ege, önce kartımızı doldurmamız gerekiyor.
Evet.
Evet, önce kartımızı dolduralım. Bakın geldik arkadaşlar. Ege kumda oynamayı çok seviyor. Bakalım. Aa, Ege kum alanı bomboş. Kimse yok.
Evet.
Gördün mü? Hemen kartımızı dolduralım.
Aa, baksana burada.
Ha?
Anne dolmuş bu da.
Evet, şeker doldurmuşlar arkadaşlar, renkli renkli.
Anne, anne birazcık bana versene.
Ona ne yapmamız gerekiyor? Jeton atmamız gerekiyor. Öyle gelmez.
Hayır.
Bak gelmedi.
Nereden aklımda paralar?
Gördün mü?
Paralar nereden aklımda?
Şuradaki abladan almamız gerekiyor. Ama biz önce kartlarımızı dolduralım. Kum alanına gidelim.
Ama anne bir tane.
Ne?
Bir tane dolduracağım. Bir tane.
Tamam, hadi geç bakalım. Bakın arkadaşlar, geldik biz eğlence yerine. Şimdi Ege ile her birine gidip eğleneceğiz. Her birine. Değil mi oğlum? Kartımızı doldurduk. Şimdi oyun alanına gidiyoruz. Bakın kimseler yok. Ege şimdi rahat rahat oynayacak. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, Ege kum alanına girdi. Bakın. En sevdiği oyuncaklarla oynuyor, bloklarla oynuyor. Ne zaman gelse hep onların yanına gider direkt. Onları böyle üst üste koyar, sonra kaydırağa götürür, kaydırır. Böyle oynamayı çok seviyor. Bakın gene oraya gitti. Bakın kimse yok. Kumda oynadıktan sonra şu karşı alana gideceğiz. Orası da çok güzel. Önce kumda oynuyoruz. Ne yapıyorsun Ege? Ev yapıyorsun. Ege bize ev yapıyormuş arkadaşlar. Bakalım nasıl ev yapacak bize. Çok merak ediyorum. Bakın. <laughs> Evet, Ege salıncakta şu an arkadaşlar. Bakın dönüyor. Kumdan çıktı, oraya geçti şimdi. Biraz da burada oynayacak. En çok sevdiği şey salıncakta böyle dönmek. Bakın. Şimdi neylere biniyorsun Ege?
Arabalara bakıyorum.
Evet arkadaşlar, Ege şimdi arabalara binmek istiyor. Bakın oradan gözüküyor, oraya bakıyor.
Gibi.
Şuradaki arabalara binecek şimdi. Ne renk olanına bineceksin?
Pembe.
Pembe mi?
Hadi koş gidelim arabaya.
Tamam, şimdi değil, gel birazdan.
Birazdan mı?
Birazdan, birazdan gidip bineceğiz şimdi.
Ama
Ege bir de arabalara binecek.
bana hadi gidelim ya.
Tamam, hadi gidelim. Çok beklediği arabasına bindi. Ege buraya her geldiğinde pembe arabayı seçiyor. Pembeyi çok seviyor. Gene tabii ki her zamanki gibi pembeyi seçti. Bakın arkadaşlar. Bu arabaları çok seviyor ve bindi. Bakın nasıl vites atıyor.
Ondan alalım mı?
Alalım. Ege ile şimdi markete girdik.
Hayır.
Marketten Ege bakalım ne alacak?
Anne bak jelibonlar.
Evet ama jelibon almıyoruz şimdi.
Bak jelibon geldi.
Gel bakalım.
Jelibon. Alalım mı topon?
Ege direkt jelibonlara gitti. Ama jelibon almıyoruz bugün. Hadi gel bakalım.
Anne en sevdiğim jelibonu alayım.
<laughs>
Alayım mı? İster misin?
Aa, yok ben istemem Ege'cim. Hadi koy bakalım onu.
Aldım ben kendime.
Sana süt alacağım şimdi. Hadi gel bakalım.
Anne kendime jelibon almak istedi.
Hadi gel onu bırak.
Anne kendime
Daha sonra alırız onu. Bırak anne.
anne ben jelibon aldım. Alma bana.
Ege hadi gel bak şuradan başka bir şey alacağım sana. O güzel değil. Hadi tak yerine.
Anne beğendim ben.
Tamam, yerine takar mısın onu?
Ama anne.
Evet, ne kadar oflasa da arkadaşlar yerine taktı, bıraktı.
Anne.
Hadi gel bakalım.
Hiç bana.
Şundan ister misin?
Hı? Anne.
Sütünün yanında.
Anne acılı bu.
Evet, o acılı, acılı almıyoruz. Şundan ister misin?
Tamam ama
Hangisi?
şunda.
Tamam ah.
İki de mi anne?
Hadi süt de alalım onun yanına.
Anne iki mi?
Hadi gel bakalım.
Anne baksana bu.
Evet, onlar acı, onlardan yemiyoruz. Hadi gel.
Onlar da
Biz onlardan almıyoruz arkadaşlar.
hepsi de acı.
Evet, acı onlar çünkü. Sütünü de alalım.
Bir de boya almayı
Biraz market gezintisi yapacağız arkadaşlar.
boya alalım, boya.
Sonra buradan çıkacağız. Ege'ye kıyafet bakacağız.
Boya bak. Bak.
Aa, boyalar varmış.
Alacak mı bana boya ya?
Bakalım. Evet, alacağım sana boya.
Şimdi mi?
Daha sonra ama. Şimdi boyalarımız evde çok var.
Çok mu?
Aa, şu neymiş?
Anne kadar çok.
Bakalım.
Anne bu.
Güzel bir kitapmış Ege.
Anne sakın bunu yırtma.
Bakalım.
Anne bunu.
Güzel bir kitap.
Anne yırtma bunu, tamam mı? Yırtma.
Kitaplar yırtılmaz Ege, evet.
Kitaplar yırtılmaz.
Hı hı, evet.
Ya güzelmiş ya bu kitaplarda.
Evet, çok güzelmiş değil mi? Beğendik.
Anne alacak mı bana bundan?
Şunu çok beğendik. Olur, bunu alalım mı? Bunu ben çok beğendim. Şöyle açıyoruz arkadaşlar, bakın.
Anne al.
Evet, tamam.
Anne kapatalım da alalım bunu beğendim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, tamam. Şimdi süt alacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. <clears throat> Arkadaşlar biz şimdi Ege ile çıkıyoruz. AVM'de işimiz bitti. Değil mi Ege? Artık çıkma vakti.
Kendime çanta aldım.
Ay çantan da çok güzelmiş Ege.
Onun da saç kurutma makinesi var.
İçinde ne var ki onun?
Saç. Saç. Saç.